Selam YouTube. iki bin yirmi beş yılında Mount and Blade Warband oyununda multiplayer sunucularına girmeye karar verdim. Peki ya sizce hala oynayan var mıdır? Hadi bakalım. Hemen çok oyunculu oyunu seçelim. Karakterimiz zaten hazır. Bir oyuna katıl diyelim ve hala sunucu var mı bakalım. Oo, bayağı bir sunucu hala açık gözüküyor. Ama tabii oyuncu var mı? Oyuncu yok gibi duruyor. Böyle bir sunuculara bakalım. Bayağı bir sunucu var. Ya özellikle farklı modüllerde olduğu için bayağı bir sunucu listemiz var. Sunucu filtremizi açalım. O kadar sunucu listesinden elimizde kalan üç, altı, dokuz, on tane sunucu kalmış. Evet, bir tane sunucuya girdik. Şimdi öncelikle ayarlardan bu sesi şöyle iyice kısalım. Takımımızı seçelim. Gel bakalım, biraz ısınmamız lazım. Hop. Hala bizde bir şeyler var ya. Oha. Adam <laughs> diğer adamın üstüne atlayıp beni öldürdü. Ne oluyor lan? Bir şeyler sıkıyorlar, aman aman dur. Bak bak bak, delilere bak delilere. Şu kılıcı da atayım. Bak deli gibi dövüşüyorlar şimdi. Bu oyunun en güzel yanı bu işte ya. Baksana abi, mekanik mekanik mükemmel bir mekaniğe sahip. Yendi. Gel bakalım. Kazananla da ben yaparım. Bak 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 maymuna bak maymuna. Sakin ol, sakin ol. Evet, şimdi bir tane Türk sunucusu buldum. Birkaç oyuncu var. Bunlarla hem bir ısınalım hem bakalım oynayanlar ne düzeyde. Onları bir görelim. Gel bakalım. Hadi. Bayağıdır oynamıyorum ama biraz ısınmak için yavaş oynuyorum. Birazdan hızlanacağım. Ama ok çıkmasa iyi olacak. Gel. Ben piyade kapışmak istiyorum şu an. Oo, güzel attı. Güzel vurdu. Okçu da onu vurdu. Burada bir kıyım oldu böyle. Gel bakalım.
Şu okçu çok sinir ya. Gel bakalım. Oo kal. Ya. Ulan okçu, ulan okçu. Yani hala şu sinir bozucu okçular var şu oyunda. Her ne kadar oyuncu sayısı azalsa da hep bir tane olur böyle sinir bozucu okçu. Maalesef Türk sunucularında oyuncu olmadığı için bir tane yabancı sunucuya girdim. Zaten iki üç tane yabancı sunucu kalmış. Bu sunucuda da şöyle bir asker grubumuz var. Bu asker grubumuzla karşı tarafların da asker grupları birbiriyle savaşıp yenmeye çalışacağız. Bu ne? Ne oluyor abi? Bu ne? <laughs> Warband'da bin saatten fazla oynamışlığım var. İlk defa böyle bir bug görüyorum bu arada. Bak gene geldi. Bak bak bak. Ne yapıyorsun oğlum sen? Luka. Luka iyi misin? <laughs> Daha önce böyle bir bug görmüş müydünüz ya? Yorumlarda yazın. Herkes beni takip etsin. Bunlara saldırın hadi. Bir tanesini yedik. Gel bakalım. Hop bir tane daha yedik. Çok güzel. Vay be. Bannerlord'dan sonra grafikleri çok değişik geliyor ama hala güzel oyun ya. Hadi bakalım. Bak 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 tipe bak tipe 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 bak. Bak. <laughs> Böyle maymun gibi böyle böyle oynuyor bak. Dur oğlum o kadar ısınmış değilim ben ya. Bilmiyorum o kadar. Dur. Bak ya. Aha tutturdu. Oyda. Sağlam oyuncu. Demek ki hala sağlam oyuncular multiplayer'da var. Güzel. Bunu görmek güzel. Bayağıdır Warband oynamayınca gerçekten çok değişik geliyor bu arada. Eğer böyle eskiden oynamış ve ara verip tekrardan başladıysanız kesin hissedersiniz onu. Abi çok es basıyorsun ama ya. Nereye atıyorsun? Nereye vuruyorsun? Sakin ol. Sakin ol. <laughs> Sakin ol. Tamam güzel. Devam. Hayır buradayım ben. Duruyorum ben. Oo <laughs> çok iyi. Zıplayarak vurdu bir de. Nereye vuruyorsun? <laughs> Adama biraz korku salmış olabilirim. <laughs> Vurmamı mı bekliyorsun? Ah, tamam hadi yeter. Çok eğlendik.
Taktik mi yapıyor acaba? Ne yapıyor? Yaklaştım mı vuracağım mı? Vuracak. Ulan sen var ya ne adamsın ya. Öyle olmaz ama o taktik. Her ne kadar uzun zamandır oynamasam da bin saatim var benim. Evet. Yine güzel kılıcımızı çektik.
Out for a stroll, are we?
Şöyle bir bakalım. Kimler var kimler yok. Ne oluyor burada? Hop selamun aleyküm. Ne oğlum, adam meşaleyle savaşıyor. Aha.
Out for a You vile beggar.
Meşaleyle savaşıyor. Ne oluyor oğlum? Şu an meşaleli adamla savaşıyorum ya.
Blood, honor, and glory awaits us.
Ve çok güzel oynuyor adam. Ama aldım. Imperial Guard'mış adam. İncelememiz sonucunda iki bin yirmi beş yılında ortalama otuz kırk aktif oyuncusu hala bulunuyor. Bu sayıyı bile görmek gerçekten güzel. Ne oyunlar bitti, ne oyunlar tamamen piyasadan çekildi. Hala Warband'ın gerçekten bir e, kemik kitlesi bulunuyor. Daha fazla Warband videosu için yorumlarda istediğiniz içerikleri yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.